Çok fena bozulurum, haberin olsun.
Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş?
Sen bana o akşam nereye gittiğini söyle. Ben de sana bir daha böyle bir soru sormayayım. Böyle bir şey bir daha yaşanmasın.
Söyleyemem.
Neden peki?
Ne olur ısrar etme Murat, söyleyemem.
Hayat seni anlamamı beklerken bana ne yaşattığının farkında mısın? Kendini benim yerime koy. İnsan sevdiğini merak etmez mi? Onun için endişelenmez mi?
Murat, sana yalan söylemek istemiyorum. Ama doğruyu da söyleyemem.
Sevgilim niye?
Çünkü saklamasını ben istedim. Kusura bakmayın, istemeden kulak misafiri oldum. Hava almaya çıkmıştım da. O gece Hayat'ı ben çağırdım. Babamla ilgili bir kriz çıktı. Hayat'a da aramızda kalmasını söyledim. Yani istersen Kerem'e sorabilirsin, babamla ilgili sorunlarım var.
Yok yok.
Bunu yapmana gerek yoktu İpek.
Daha fazla yalan söylemene gönlüm razı olmadı tabii.